Alize'den merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bir bebek takımı. Evet, bebek takımı deyince artık Alize Baby Best ipliğimiz çok tercih edilen bir iplik oldu. Bebek örgülerinde yine yelekler, hırkalar, şapkalar, böyle battaniyeler. Şöyle bir göstermek istiyorum. Şu düzgün dokuya bakar mısınız arkadaşlar? Hem şiş örgüsü hem de tığ işi örgüyü birlikte kullanarak yaptık. Çünkü şiş ve tığ örgülerine çok yakışan bir e, iplik e, kalınlığı var. E, yine tabii Baby Best'in anti-pilling özelliği var. Bebeklere çok uygun e, bir iplik. E, şimdi burada e, bir yelek çalışması yaptık. Hırka çalışması yaptık. Yeleğe kol takarak hırka oldu. E, haroşa örgü bildiğimiz bir örgü. Yine şöyle bir desenimiz var. Bunları tabii e, sizlerle birlikte teknik bölümde daha detaylı çalışacağız. Umarım beğenirsiniz. E, şöyle sizler de yine e, hangi rengi isterseniz o renkte çalışabilirsiniz. Baby Best'in hem yetişkinler için hem e, bebekler için, e, çocuklar için böyle e, oldukça zengin bir e, renklenmesi var. E, hemen teknik bölüme geçelim. E, bu çalışmayı birlikte e, örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Alize Baby Best ipliğimizle örmüş olduğumuz takım için toplam olarak aslında on yumak ile bütün takımı örebilirsiniz. Biraz da ipliğiniz artabilir. E şimdi bu battaniye için altı yumak kullandık arkadaşlar. altı yumakla e, böyle bir battaniye yapabilirsiniz. Haroşa örgü ortası, kenarı tığ işi. Şimdi diğer e, ördüğümüz parçaları göstereyim. Bir yelek yaptık. Mesela bu yelek bir buçuk yumak e, kullanarak örüldü. E, bir buçuk yumak, buradan da bir yarım yumak artıyor. E, bir de hırka yaptık. Hırka da aslında yeleğin aynısı, bir kol ilave edilecek. Bu da iki yumak Alize Baby Best kullanılarak yapıldı. Bunlara tabii şapka ilave edersiniz. İstediğinizi ilave edebilirsiniz. Biz burada haroşa örgüde ne kadar düzgün bakar mısınız Baby Best ve tığ işini de birlikte kullanılabileceğini göstermek istiyoruz. Şimdi yelek üzerinden sizlere anlatacağım. Burada sayıları vereceğiz. Battaniyemizin de sayılarını vereyim. yüz otuz ilmek ile battaniyemizi başlıyoruz. yüz otuz ilmek. yüz kırk yedi diş sırası örüyoruz. Ama tabii bu ele göre değişir. Siz böyle bir kare yaptığınızda tam kare olduğunda kapatırsınız. yüz kırk yedi diş sırasında da iç bölümü bitiriyoruz. Sonra o kare bölümün üzerine şey yapacağız. Kenarlarına tığ işi çalışmamızı yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yelek üzerinden çalışıyoruz. Arkadaşlar ön otuz beş ilmek, burası da otuz beş ilmek, arkada altmış sekiz ilmek. Haroşa ile başlanarak örülecek. Ben şimdi otuz beş ilmek dört milimlik şişim ile otuz beş ilmeği başlıyorum.
Evet, otuz beş ilmek ee, başladım. Haroşa örgü örüyoruz. Haroşa örgü hep aynı yöne örülen örgüdür. İstersek hep ters öreriz. Arkada da ters öreriz. Ya da önde de düz, arkada da düz öreriz. Ben haroşa örgüyü düz örüyorum. Ben düz örgü olarak örüyorum. Şöyle şu tarafı başlıyorum. Böyle hep aynı yönde örerek şuraya geliyorum. Şuradaki izi sizlerle birlikte çalışalım. Nasıl oluyor o iz kenarda. Şimdi arkadaşlar iki ilmek kalınca şuradaki şu ters bir iz var. İpliğimi öne alıyorum. Ters örgü örüyorum bir ilmek. İpliğimi arkaya atarak yine son ilmeği düz örüyorum. Çeviriyorum. Burada da yine düz örgü bir ilmek. Yine ama yanındakini de düz örgü örüyorum. Arkada ters diş görünsün diye. Tekrar ediyorum, sona kadar hep düz örgü ile devam ediyorum. Yani arka sıra tamamen düz örgü örülüyor. Haroşa örgüyü zaten biliyoruz. Şu kenardaki iz yapma e, ilmeğini sizlere göstermek istedim. Böyle arkadaşlar e, otuz beş ilmekle yeleğimizi öreceğiz. Ele göre değişiyor tabii. Yani kimisinde dişler daha iri durur. Kimisinde daha sıkı durur. Ele göre bu görünüm değişir. Evet. Şurada zaten belli oluyor bakın. Ters. Gelirken yine düz örgüyle geleceğim. Buradaki ilmeği ters örgü yapacağım. Arkada yine bütün ilmekleri düz öreceğim. Bu şekilde kola kadar geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu bir aşama. Yani örgümüzün bu tarafı. Bu tarafta açarken dediğim gibi buradan bir diş, şu ilmek bir ters olacak. Buradan yaparken de buradan bir ilmek ters olacak. Evet arkadaşlar, şimdi ele göre ne kadar değiştiğini şuradan göstermek istiyorum size. Bu da dört milimlik. Bu da dört milimlik şişle örüldü. Ama bunu örenin eli daha sıkı. Bu aşamayı ören arkadaşımızın eli daha gevşek. Bakın ne kadar fark etti. Bakar mısınız? Aynı ilmek sayısı. Ne kadar büyük oldu. Yani siz kendi elinize göre biraz ayarlamalısınız. Şimdi yirmi üç diş haroşa sırası ördükten sonra kol evini kesmeyi gösteriyorum. Şimdi kol evini kesiyorum. beş ilmeği önce kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Örmeye devam ediyorum.
Evet, şöyle örgüme devam ettim. Bakın buradayım. Düz örgü örüyorum burayı. Burayı da yine düz örgü örüyorum. Dönüyorum. Düz örgü örüyorum. İpliğimi öne alıyorum. Buradaki bir dişi ters örüyorum. Yine ipliğimi arkaya atarak düz örgüyle devam ediyorum. Şimdi beş tane kesmiştik. Şu iki tane ilmeği birlikte alıyorum. Bir ilmek burada kesmiş oldum. Dönüyorum. Şimdi ikisini birlikte alarak bir ilmek daha kesiyorum. İki tane kesmiş oldum. Yani yedi kestik toplamda. Böyle devam ediyorum. Evet, bir ilmek düz. Bir ilmek düz ördüm. Yine yanındakini de düz örüyorum. Tekrar dönüyorum. Düz. İpliğimi öne alıyorum. Ters. Arkaya vererek yine düz örgüyle devam ediyorum. Kol evinde şimdi son bir ilmeği keseceğim. Yani beş tane aynı anda kestik. Sonra bir, bir, bir gidip gelirken kestik. E, toplamda sekiz ilmeği keserek e, kol evini oyduk. Şöyle hemen son bir ilmeği de böyle ikisini birlikte alarak bir ilmek daha kestim. Şimdi kol evini oyduk. Şimdi oyduktan sonra bakın burada gene izimiz devam ediyor. Bir ters. Hemen bu kol evinin e, yanından bir ters ilmek gene arkada şurada devam ettireceğiz. Böyle örmeye devam ediyoruz. Şimdi on yedi sıra şuraya kadar on yedi diş sırası örüyoruz ve yakayı keseceğiz şimdi. Ördük söylediğim sayıda dokuz tane ilmeği birden kesiyorum yaka için. dokuz ilmek keselim. bir, iki ilmek ördüm. Bir ilmek kestim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Devam ediyorum.
Yine burada ters ilmeğimi örüyorum. Sonra düz ilmeğimi örüyorum. Dönüyorum. Aynı kol evi gibi aslında. beş kere bir ilmeği keseceğiz. Yani bir kere bakın bu kestim şimdi. bir. Devam ediyorum. Şimdi iki. Böyle örüyorsunuz. Kol evinde zaten göstermiştim. ikiyi kestik. Sonra git gel bir daha kes üç. Dönerken kes dört. Git gel beş. beş kere bir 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 kesiyoruz. Sonra da bir diş, iki diş, üç diş, dört, beş, altı diş dümdüz örüyoruz. Tabi burada gene bu bir tersi hep koyuyoruz kenarlarda. Evet, dümdüz örüyoruz ve ilmeklerimizi kapatıyoruz. Aynısını bu tarafa yapıyoruz. Sayılar aynı. Arkaya da öndeki gibi aynı e, burayı da kesiyoruz. Arkayı kesiyoruz. E, sonra aynı sayıda örüyoruz ve burayı kapatıyoruz. Şimdi gelelim asıl şuraya. Haroşa örgü e, gerek herkes bilir. E, hırkayı herkes bilir örmeyi. E, şimdi şu alt değişik olan yer şurası. Burayı yapacağız sizlerle. Şöyle bir açayım. Burada şöyle bir e, bir dilim şuraya desem, şuna yarım diyeyim. Bir dilim, iki dilim, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane tam dilim kuruyoruz. Ee, bir yarım burada, bir yarım da yarım da burada var önlerde. Şimdi bunun şeyini kuralım. Şimdi kol için yelek aynı. Aynı yeleği örüyorsunuz. Kol takmak istersek arkadaşlar yeleğe kırk sekiz ilmek başlıyoruz. kırk sekiz ilmek haroşayı örüyoruz. yirmi dört diş örüyoruz. Sonra aynı bu kol evinde yaptığımız gibi kesmeyi yapıyoruz. Sonra e, sadece tek taraftan ya önden ya arkadan birer ilmek bir burada, bir burada, bir burada, bir burada çift alıyoruz. Aynı hani gösterdiğim gibi şuradaki gibi kesiyoruz. Sonra arkadaşlar burada bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş ilmek kalana kadar bu kesme işlemi devam ediyor. on beş ilmek kalınca hepsini birden düz kapatıyoruz ve buraya bunu dikiyoruz. Kol da böyle. Şimdi arkadaşlar geldik bu etrafına yapılan çalışmaya. Ee, nasıl yapacağız onu göstereceğim size ama göstermeden önce şöyle battaniyeyi bir görmenizi istiyorum. Hani bir resim alın. Siz kurarken battaniyeyi nasıl kuracaksınız? Mesela bir dilim burada iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on dilim var. Köşelere getireceğiz birer dilim.
Yine on dilim kenara, on dilim buraya. Yine köşelere birer dilim gelecek. Tam köşeye. Bu önemli. Hani elinize göre bunu kaydırarak falan ayarlayacaksınız. Tam köşelere birer gelecek. on tane de arada olacak. Yine bu köşelerde de birer tane de olacak. Şimdi bu örneği nasıl yapıyoruz? Yelek üzerinden şöyle küçük bir tam bir yarımla ben size anlatayım. Şimdi battaniyenin sıra sayısını söyleyeyim size arkadaşlar. Şöyle sayarsak geri sık iğneden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi geri sık iğnemiz var. Bir de burada alt bölümde yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra. sekiz sıradan oluşuyor. Hepsininki farklı çünkü. Bunlar daha küçük ürünler olduğu için bir, iki, üç, dört, beş sıra. E, hırka da aynı yine beş sıra. Sadece hırkanın kolunda dört sıra. bir, iki, üç, dört sıra. Şimdi üç buçuk milimlik tığ kullanıyoruz. Şöyle başlıyoruz. Hani yelek için veya hırka için onlar da aynı. Şöyle arkadaşlar. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tane üçlü trabzan yapıyoruz. Şimdi beş tane üçlü trabzan yapacağız. Arada bir zincirle. bir, iki, üç, dört. Şimdi arkadaşlar dört zincir çektim. Şöyle hemen yanına batıyorum. bir, iki, üçlü trabzan. Arada bir zincir. Hemen yanına batıyorum. bir, iki, üç. Arada bir zincir. Yanına batıyorum. bir, iki, üç. Bir zincir. Yanına bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar beş tane üçlü trabzan yaptık. Araya bir zincir yaptık. Bir zincir çekiyorum. Şuraya batıyorum. bir, iki, doladım. Çekmedim bakın üçüncüyü. Ee, hemen yanına bir, iki, tekrar doladım. bir, iki, hepsini birlikte aldım. Bir zincir. Ee, bir, iki, üç, bir zincir. bir, iki, üç, bir zincir. Tekrar bir, iki, üç, bir zincir. Yani üç tane birlikte topladıktan sonra üç tane tek e, üçlü trabzan yaptım. Bir zincir çekerek şimdi e, şöyle aynı yere bir, iki, üç batarak, yani e, aslında şöyle düşünün. Şu üçünü birlikte topladıktan sonra dört tane üçlü trabzan yapıyorum. Arada bir zincirle. Sonra burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Burası arttırma noktası olacak. Yani burası şu dilimlerin ucu olacak. Bir zincir çektim. Yine üç tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Arada bir zincir. Arada bir zincir.
Arada bir zincir. Yani dört tane olacak şurayla birlikte. Şöyle bir göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş tane üçlü trabzan. Aralarında birer zincir var. Burada da bir zincir var. Üçünü birlikte aldım. İkili ikili yaptım. Üçüncüde hepsini topladım. Üçünü birlikte aldım. Burada bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört tane üçlü trabzan yaptım. Birer zincir var arasında. Sonra bu dördüncünün yanına üç zincir çekerek aynı yere battım. Bu arttırma noktası. Şu direği sayarak bir, iki, üç, dört tane gene oldu. Üçlü trabzan, aralarında bir zincir. Şimdi yine bir zincir çekiyorum. Şöyle yine ikili, hemen yanına bir, iki, yine yanına bir, iki, hepsini birlikte çekiyorum. Yani bir topluyorum, bir açıyorum. Bir zincir, yine bir, iki, üçlü trabzan, bir zincir, iki, üçlü trabzan, bir zincir, iki, üçlü trabzan, bir zincir, yine üçlü trabzan, yani dört tane üçlü trabzanı göreceğim. Sonra üç zincir çekerek aynı yere batacağım. üç. Şimdi ne yaptık? Şu yarım, şu bir, şuraya da bir tane daha olsun hadi. Ondan sonra geri döneyim. Ee, size ne yapacağımızı göstereyim. Bir zincir, bir, iki, bir, iki, dört. Evet.
Şimdi arkadaşlar e, burada yarım, tam, tam, yarım. Yani sizin arada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane tamınız olacak. İki yanda yarımlarınız olacak. Ben burada iki tane tam yaptım, iki yana yarım yaptım. Siz bunu tekrar ederek kuracaksınız. Önemli olan burada yarımı ve tamı görmeniz. Hemen e, şimdi geri sık iğne ile dönüyorum. Şöyle yapıyoruz. Böyle hiç e, sıkmadan böyle biraz bol alıyorum. Böyle, böyle her araya batarak böyle geri sık iğne ile geliyorum arkadaşlar. Şimdi burada iki tane aynı yere yapacağım. Bir, iki, yine diğer taraflarda tek tek. Bir, bir, böyle. Yine bakın buradayım. Tek tek ilerliyorum. Buraya iki tane batıyorum, ipliği alıyorum, ikisini birlikte alıyorum. Batıyorum, ipliği alıyorum, ikisini birlikte alıyorum. Devam ediyorum. Geri sık iğne ile bir sıra geri geliyorum. Şimdi arkadaşlar tam kenardayım. Bir zincir, iki zincir, üç zincir çekiyorum. Şimdi burada aynı yere düz batıyorum. Burada arttırıyoruz. Çünkü burada keseceğiz. Düz battım. Sonra bir zincir çekip şuradan tığımı geçirip önden arkaya verip bu şekilde bir, iki, üçlü trabzan yapıyorum. Arada bir zincir, yine önden verip şurayı arkadan alıp bir, iki, üç. Bir zincir, önden arkadan alıyorum. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, dört, beş tane yapmış oldum. Şimdi bir zincir, yine şeyi yapıyoruz, şu toplamayı. Şu, dikkat edelim. bir, iki. Üçüncüyü çekmiyorum. Doluyorum. Şu üçlünün üçünü birden böyle alıyorum arkadan. bir, iki. Uzun uzun çekelim ki tekrar şimdi yanından bir, iki, hepsini birlikte alıyorum. Yani şöyle yaptım. Buna bir dedim. Şu üçüne iki dedim. Buna da bir dedim. üç oldu. Yani bir, iki, üç düşündük. Öyle düşünüyoruz ve üçünü birlikte almış oluyoruz. Bir zincir çektim. Yine arkadan şöyle devam ediyorum.
Şimdi bir zincir çekiyorum. Yani bu üç taneden sonra, üç tane tek yaptıktan sonra bir zincir çektim. Buraya böyle önden batıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Yine önden batıyorum. Arttırma noktası için böyle önden batıyorum. üç taneye arkadan battım. Şu üçünü birden almaya da arkadan. Bu şekilde en başta önden battım. Böyle devam ediyorum. Şimdi bir zincir yine arkadan. Şöyle. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şimdi yine toplamaya geldik. Bu, bu, bu. Üçünü. Toplamada ne yapıyoruz? bir, iki çekiyoruz, bırakıyoruz. Tekrar tığın başına doluyorum. Buradan şu üçlü yeri alıyorum. bir, iki. Tekrar burayı alıyorum. bir, iki. Hepsini birlikte alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine devam ediyorum. bir, iki, üç. Şöyle göstereyim. Bakın. Önden üç tane tek tek, üçünü bir, üç tane tek tek. Yine bir zincir çekip önden üçlü trabzan, arada üç zincir, bir, iki, üç, bir zincir. Yine arkadan bir, iki, üç, bir zincir, bir, iki, üç, bir zincir, bir, iki, üç, bir zincir. Üçünü bir toplamadayız. Şöyle bir, iki, bir, iki, bir, iki, hepsini bir alıyorum. Bir zincir, bir, iki, üç, bir zincir. Şimdi aynı yere dört, aynı yere beşinciyi yaptım. Evet, böyle. Hep uzun uzun çekeceğiz zincirlerimizi ki hani sıkı sıkı olmasın. Şurası uzun olsun. Tekrar geri dönerek böyle sona kadar geri sık iğne ile örüyorum.
Bu üçlünün üstünden de sanki tekmiş gibi atlıyorum. Böyle. Buraya iki tane. Bir, iki, bir, iki, üç, dört. Böyle bir sıra örerek ilerliyoruz. Bir sıra geri sık iğne ile ilerliyoruz. Evet, böyle bitirdik. Artık kenar hep aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yani yine aynı. bir, iki, üç, dört. Üstten batıyorum. bir, iki, üç. Yine bir zincir çekip yine böyle arkadan alarak hep devam ediyorum. Bir zincir. Böyle. Yine beş tane yapacağız. dört, beşinci. beş tane yaptık. Bir zincir. Yine toplamadayım. bir, iki, bir, iki, bir, iki, hepsini birlikte. Böyle devam ediyoruz. Zaten alt sıranın aynısını yapıyorum. Görüyorsunuz. Aynı buraya önden batıyorsunuz. Her şey aynı. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada köşeyi göstermek istiyorum size. Ben böyle hani tek sıra olarak gitmeyi gösterdim. Köşede sadece şunu yapacağız. Buna dikkat edelim. Ee, köşede kurarken şu üç taneyi birlikte aldıktan sonra bir, iki, üç, dört tek. Yine aynı. bir, iki, üç, dört tek. Köşede sadece iki tane araya basıyoruz. üç zincir, iki tane buraya. Hani normal buralarda birer tane bas yapıyoruz, basıyoruz. Burada bir, iki tane batıyoruz. bir, iki tane batıyoruz. Çift çift batıyoruz ki neden? Biri bu tarafa, biri bu tarafa büyütsün şu dilimi diye. Burası önemli. Burayı şöyle zaten yapmayı gösterdim. Sadece iki, iki batıyoruz. Geri her şey aynı. Tabi burada daha çok uzuyor, çoğalıyor. iki, iki arttığı için. Bütün e, bilgiler verildi diye düşünüyorum. Sizler bunu kendiniz kuracaksınız etrafına. Köşelere bunu denk getireceğiz açılımı. Kaç sıra istiyorsanız öreceksiniz. Ben sıra sayılarını söyledim. E, keyifli örgüler. Görüşmek üzere.